Hamilelikte diş bakımı nasıl olmalıdır? Hamilelikte ağız ve diş sağlığı dikkat edilmesi gereken önemli konuların başında bulunmaktadır. Halk arasında inanıldığı gibi hamilelik döneminde annenin dişlerinden kalsiyum çekilmesi ve bu nedenle her bebeğin anneye bir diş kaybettireceği inancı doğru değildir. Bazı anne adayları hamilelik döneminde diş ve diş eti sorunları ile karşılaşmakta ve bunu da genellikle hamilelik sürecine bağlamaktadırlar. Oysaki bu dönemde dikkat edilecek bazı noktalar ile ağız ve diş sağlığını korumak mümkündür. Hamileyken diş çürümesi neden olur? Hamilelik döneminde tatlı, abur cubur ve şekerli yiyeceklere karşı aşırı bir istek görülür. Bazen bu yiyecekler tüketilir fakat diş fırçalamak zor gelir. Bu durum diş çürümelerine sebep olur. Bu dönemde ilk aylarda görülen kusmalardan sonra anne adayları ağız ve diş bakımına gerekli özeni göstermez. Bu da diş çürümelerine neden olur. Hamilelik döneminde hormonlara bağlı olarak anne adaylarının diş etleri normalden daha kolay ve sık bir şekilde kanar. Buna rağmen bazen anne adayları dişlerini fırçalamaktan kaçınır. Bu da diş çürümelerine neden olan bir başka durumdur. Hamilelik döneminde ağız ve diş bakımı nasıl olmalıdır? Hamilelik döneminde görülen hormonların artışı sebebiyle ağız mukozası bakteri ve mikroplara karşı daha hassas bir hale gelir. Bu nedenle düzenli olarak dişlerin fırçalanması, ağız ve diş bakımının yapılması gerekir. Bu dönemde diş eti hastalıkları, plak birikimi, ağız çevresinde yaralar görülebilir. Bunun önüne geçmek için düzenli olarak günde en az iki defa diş fırçalanmalı, ayrıca diş ipi kullanarak dişlerin bakımı ve temizliği yapılmalıdır. Diş etlerini rahatlatmak amacıyla ağız gargarası veya ılık tuzlu su ile ağız çalkalanmalı, ağız ve dişlerin hijyeni sağlanmalıdır. Bebeğin diş gelişimi de anne karnında başlar. Hamilelikte bebeğin diş gelişimi beşinci ve altıncı haftalarda başlamaktadır. Bu dönemde anne hem kendi sağlığı hem de bebeğin diş gelişimi için dengeli beslenmeye dikkat etmelidir. Anne adayı hamilelik döneminde iyi beslenir ve yeterli ağız diş bakımı uygularsa normal dönemde yaşayabileceği diş sorunlarından farklı bir sorun ile karşılaşmaz. Hamilelik döneminde bebeğin ve annenin kemiklerinin sağlıklı olabilmesi için anne adayının günlük olarak bin iki yüz ile bin beş yüz miligram kalsiyum alması gerekir. Anne adayları bu dönemde süt ve süt ürünleri, yeşil yapraklı sebzeler gibi kalsiyum bakımından zengin gıdalar tüketmelidir. Anne adayları düzenli olarak diş doktoruna gidip kapsamlı bir ağız muayenesinden geçmelidir. Bu video sadece bilgilendirme amaçlıdır. Diş hekiminiz ile birlikte hangi tedavinin sizin için en uygun olduğuna karar vermeniz gerektiğini hatırlatmak isteriz. Videolarımızı bilgilendirici buluyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.